Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece, bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda, yürüdüm aynı zamanda, iki kapılı bir handa, gidiyorum gündüz gece. Uykuda dahi yürüyorum, kalmaya sebep arıyorum, gidenleri hep görüyorum, gidiyorum gündüz gece. kırk dokuz yıl bu yollarda, ovada, dağda, çöllerde, düşmüşüm gurbet ellerde, gidiyorum gündüz gece. Düşünülürse derince, uzak gözükür görünce, yol bir dakika miktarınca, gidiyorum gündüz gece. Şaşar Veysel iş bu hale, kah ağlaya kahi güle. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece. Hey. Dünyaya geldiğim anda, yürüdüm aynı zamanda.
İki kapılı bir handa gidiyorum, gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece. Uykuda dahi yeriyorum, kalmaya sebep arıyorum. Gidenleri hep görüyorum, gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece. Kırk dokuz yıl bu yollarda, ovada, dağda, çöllerde, düşmüşüm gurbet ellerde, gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece. Düşünülürse derince, uzak gözü kür görünce, yol bir dakika miktarınca gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece.
Şaşar Veysel iş bu hale, kah ağlaya gahi güle. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece.